Hoş geldin oğlum. Doruk, iyi misin?
Dokunma bana.
Oğlum ne oluyor, iyi mi?
Oğlum da demiyorsun bundan sonra.
Doruk ne oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum oğlum. Korkutuyorsun beni.
Korkuyor musun? Ya anne cidden korkuyor musun? Bu dünyada senin de korkabileceğin bir şeyler var yani, öyle mi?
Doruk benimle düzgün konuş ve lütfen ne olup bittiğini anlat.
Sen anlatacaksın. Kendi oğlunu nasıl bıçaklattığını, o insanların ölümüne sebep olabilecek kazayı nasıl planladığını, Oya'nın hikayesiyle beni oyalayıp o pisliklerle nasıl işbirliği yaptığını hepsini anlatacaksın.
Yok hayır öyle değil o oğlum, yanlış anlıyorsun. Ya.
Oğlum deme dedim sana. Ya sen nasıl bir insansın ya? Hı? Sen nasıl bir annesin ya? Bir anne oğlunun canına zarar gelmesini ister mi? Ha? Bir anne evladının canına kıyar mı ya? Ona zarar gelmesini ister mi ya? Bunu nasıl yapıyorsun? Nasıl?
Of yeter artık. Anne olmayı kolay mı sanıyorsun sen? Kendi canını, hayatını hiçe sayıp çocuğunu korumayı kolay mı sanıyorsun? Bak şu resme. Nerede baban? Nerede? Ama bak ben buradayım. Yanındayım. Bu resmi korumak için ömrüm boyunca neler yaptım biliyor musun sen? Ve gerekiyorsa yine yaparım.
Bir de ne gerek vardı bu kadar kötülüğe? Hı? Bu evde benim ne eksiğim oldu? Ne sakladılar benden?
Oğlum anlamıyor musun sen? Bizim bu ailede hiçbir zaman önceliğimiz olmadı ki. Sen hep ikinci plandaydın. Öncelik her zaman Murat'ındı.
Anne sen delirmişsin ya.
Doruk oğlum bak. Ben senin annenim. Kötülüğünü istiyor olabilir miyim? Benim tek istediğim şirketten hakkın olanı alman.
İyi de anne ben zaten bu şirkete ortağım değil mi?
Ama ya bir aksilik çıkarsa, ne bileyim bir şey bulurlarsa?
Ya ne bulacaklar? Bana bir şey söylesene.
Bulurlar onlar.
Anne saçma sapan konuşma. Bak Emre hastanede yatıyor ve ölebilir. Bunun tek sorumlusu sensin.
Ben böyle olacağını nereden bilebilirdim ki?
Ben bunu saklayamam.
Doruk.
Beni ihbar mı edeceksin? Hapislerde çürümeme izin mi vereceksin? Emre ölmedi sonuçta. Hayat'la Murat'a da bir şey olmadı. Herkes bunu bir kaza sanıyor.
Ama değil işte, bir kaza falan değil.
Eğer sen kimseye söylemezsen konu kapanır gider.
Ben bunu abime yapamam.
Ha, abin mi? Öz abin bile değil ki senin. Sadece ikimiz varız. Sadece sen ve ben. Bak oğlum, burası artık bir sınır. Ya bu tarafa geçeceksin ya da orada kalacaksın. Hayatın boyunca hep ezildin, hep ikinci planda kaldın ama şimdi eline bir fırsat geçti. İstediğin kadar yükselebilirsin. Her şeyin tek sahibi ve tek varisi sensin. Tek gerçek sarsılmaz sensin. Lütfen bunu mahvetme.